Yani burada bir yangın var. Senin elinde de yangın söndürme aracı var. Hocam bir gün fırsatım olursa ilk yapacağım işi daha önce birkaç kere de söyledim. Diyeceğim ki Erhan Hoca gel.
Biraz başka bir açıdan baktığında, kamerayı çevirdiğinde kendi kendine yetmeyen bir insan tasviri.
Çözüm sende var. Ve sen bunu söylüyorsun. Twitter'da paylaşıyorsun. Diyorsun ki ben bunu yapmaya hazırım.
Fikir özgürlüğü var. İstediğin şeyi söyleyebiliyorsun. Ama eleştirdiğin sistemin içindesin hala.
Ondan sonra da küfür ediyorlar sana örneğin. Ne hissediyorsun o zaman?
Ve e, partizan olmamaya çalışıyorum. Yapılan yanlışları göstermeye çalışıyorum ve doğru yollara işaret etmeye çalışıyorum.
Hocam merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam, sağ ol, sen nasılsın?
Ben neyim? Hocam ben çok heyecanlıyım. Çünkü e, seninle yıllardır biz böyle buna benzer ortamlarda bulunuyoruz ama ilk defa kendi kanalım için bir çekim yapıyorum. Böyle kendimi bir ev sahibi gibi hissediyorum. Dikkat edersen program öncesinde heyecanım, işte böyle koşturuyorum falan, mikrofon, ses. Aa, sen de buna benzer şeyler yapıyorsun. Hocam şimdi normalde ikimiz de akademisyeniz. Makale yazıp, e, kitap yazıp akademide kalarak hayatımızı gayet güzel, mutlu devam ettirebiliriz. Ama biz işte sosyal medyada her gün küfür yiyoruz. İşte milletten böyle olur olmaz abuk sabuk laflar işliyoruz. Niye? Çünkü susmuyoruz. Niye hocam? Niye susmuyoruz? Seninle başlayayım. Ee, sen niye susmuyorsun? Niye bu tür işlerle uğraşıyorsun?
Hocam ben amacımızın bir etki yaratmak olduğunu düşünüyorum hayatta. Yani bir anlamlı bir şeyler yapmak olduğunu düşünüyorum. Ve bana bir müddet sonra o makaleler çok anlamlı gelmemeye başladı. Çok az sayıda insana dokunabiliyorsun. Çok derin dalma meselesi yani bu araştırma işi. Böyle iğneyle kuyu kazıyorsun. Çok azar azar bir şeyler yapıyorsun. Evet, insanlığın bilgi dağarcığını genişletiyorsun. Ama bundan toplam kaç kişi faydalanıyor? Ve doğrudan göremiyorsun. Yaptığın şeyin nereye dokunduğunu, nereye değdiğini göremiyorsun. Ama yani mesela işte ben niye Türkiye'ye döndüm? E, Kanada'da fazla bir fark yaratabildiğimi düşünmüyordum. Kanada'da benim gibi çok hoca var. Sen niye Türkiye'ye ikide birde geliyorsun? E, Amerika'da da senin gibi çok hoca var. İkimiz de başarılı akademisyenleriz ama Amerika'da başarılı akademisyenler on binlerle.
Hocam ben buna itiraz edebilir miyim?
Tabii.
Ben, ben, bence e, şimdi böyle ifade edince mesela senin, senin gibi e, burada ben çok akademisyen görmedim. Yani hem e, yaptığın işi pratiğe uyguluyorsun hem de yaptığın işte metod olarak inovasyon yapıyorsun. O yüzden e, ben katılmadığını ifade etmek istiyorum.
Anladım. E, hocam de, dediğin doğru tabii. Yani benim Kanada'da Başarılı olarak nitelendirilmemin sebebi hani bu üçlü tehlike derler ya, triple threat. Hem iyi öğretmen, hem iyi araştırmacı, hem de hizmette iyi ya da işte kendi mesleğini ifa etmekte iyi. Böyle akademisyen gerçekten çok nadir bulunuyor. Ama şimdi böyle birisi varsa da bunu sadece akademiye kitleyip senede üç tane dört tane ders verdirtip bir tane iki tane makale yazdırtıp işte bir iki danışmanlık projesi yaptırtıp yani topluma katkımız bu mu olacak benim dedim. Yani evet, o işi iyi yapıyorduk. Ben şimdi Ağustos'ta tekrar gidiyorum mesela. Yine ders vereceğim Amerika'da bir okulda. Ama e, kendi memleketimin insanına daha fazla dokunabilmek istiyorum. Burada ihtiyacın çok daha geniş olduğunu
Hocam bu nereden geliyor bu dokunma ihtiyacı?
e, vallahi hocam e, bilmiyorum ya, bu bir e, zayıf taraf bile olabilir.
Nasıl kazandın?
Yani e, kendini gerçekleşmiş hissetmen için birilerinin yaşamına dokunduğunu gö- görebilmen gerekiyor. Bu aslında e, hani biraz başka bir açıdan baktığında, kamerayı çevirdiğinde kendi kendine yetmeyen bir insan tasviri. Yani ben e, oturup da kendi yazdığıyla, kendi ürettiğiyle mutlu olabilen birisi değilim. Bunun nereye dokunduğunu görmek istiyorum. İnsanların hayatını etkileyebilmek istiyorum. Çünkü ne kadar büyük fark yaratabildiğimizi gördüm. Yani e, senin de hayatına dokunan öğretmenlerin olmuştur. Benim de oldu. Zaten bir tane öğretmen e, birçok insanın hayatını değiştiren kişi. E, o kişi olmak bana çok heyecan verici geliyor.
Hocam bence bunu en iyi kim açıklıyor biliyor musun? Kanadalı bir şair, Leonard Cohen. Onun çok güzel bir şarkısı var, biliyorsundur sen. There's a crack in everything, that's how the light get in diyor. Hatırlıyorsun belki. Şimdi bir, bir çatlaklık var diyor yani bende, bizde.
Evet, evet.
Işık da ama oradan sızar diyor. Yani e, çünkü ya ben elli yaşıma geldim. Şimdi benim benim için başarı kriteri ne? İşte makale yazacaksın, araştırma yapacaksın, iyi öğretmen olacaksın. Yaptığın işi <clears throat> e, mümkün olduğu kadar servise dönüştüreceksin. Şimdi ben elli yaşında tuttum YouTuber olmaya kalkıyorum şu anda. <laughs> Tamam mı? Ee, işte sosyal medyada çıkıyorum mesela Türkiye'deki sınavlarla ilgili. Senin mesela son dönemde yaptığın tarz. Ee, Ne oluyor, ne bitiyor diye araştırıyorum. Ee, Sen de bunu yapıyorsun. Ve bu böyle İngilizce'de hani thankless denilen bir iş. Yani çünkü kimse de gelip ya bravo Erhan Hoca'ya bak ne güzel Türkiye'deki merkezi sınav sisteminde çocuklar nasıl oturursa daha optimal sonuç alırız diye kafa yorduğun için sana teşekkür eden oldu mu mesela?
E, Yani bu sınavın ertelenmesi sürecinde itiraz ettiğim için çok teşekkür eden oldu. Ama tabii herkes farklı şeyler bekliyor. Ben nasıl eğitim sistemini optimize ederiz, sınavsız üniversiteye kayıt yaptırabilir miyiz, sınavların önemini nasıl azaltabiliriz, bunlara kafa yoruyorum. Belki bazıları sadece sınavın ertelenmesiyle ilgileniyorlar. Bir hafta ya da bir ay ertelense onlar için bitmiş olacak iş.
Hmm.
Ama sosyal fayda var bunun arkasında. Yani ben sosyal bir yaratık olduğumu düşünüyorum ve sosyal fayda sağlamam gerektiğini düşünüyorum. Yani bu dünyaya ne için konduk biz sorusunu hani herkes kendine göre cevaplamaya çalışıyor ya. Ben sosyal fayda yaratmam gerektiğini hissediyorum ve bunu yapabilecek kapasitem olduğunu fark ettim. Benim bunu fark etmem de epey zaman aldı. Yani ben e, bir kere hani bizden ne bekliyorlar? Makale yazma bekliyorlar. İşte iyi öğretmen olma ve mesleğini e, ifa etmeni bekliyorlar. Yani sistemin benden beklediklerini verebildikten sonra sistemi sorgulamaya başladım. Ya tamam, bunu geçtik. E, peki bu sistem doğru mu? Yani üniversite sisteminin doğru olmadığına dair bir düzine falan kitap okudum ben Amerika'dayken daha. Ve e, sistemi eleştirmeye başladım. Bu sistem nasıl daha etkin olabilir, nasıl daha başarılı olabilir? E, bunu yapmanın yeri de, yani akademisyen olarak bunu yapabiliyorsun, fikir özgürlüğü var, istediğin şeyi söyleyebiliyorsun ama eleştirdiğin sistemin içindesin hala. E, bunu değiştireceksen e, gidip bir yerde dekan olman lazım, yeni bir şeyler denemen lazım, gidip bir yerde rektör olman lazım, okulda yeni bir şeyler denemen lazım veya alternatif bir eğitim sistemi kurgulaman lazım.
Ama rektör olunca da yerinde durman lazım. Yani çok da kurcalamamak gerekiyor.
E, hocam çok doğru söyledin. Sistemin içinden değiştirilemeyeceğini ben kanıtladım.
<laughs> Nasıl kanıtladın?
E, değiştirmeye çalıştık, suratımıza patladı sistem.
Ama ben sanıyordum ki o son olur. Sen ondan sonra da durmadın. Sürekli şimdi bakıyorum. Ee, sosyal medyada, Twitter'da çok aktifsin. Ee, sürekli gördüğün gerçekleri, verileri ne olursa olsun paylaşma arzusu içerisindesin.
Ben e, verilere dayalı konuşuyorum. Senin de sevdiğin bir şey bu. Ve e, partizan olmamaya çalışıyorum. Yapılan yanlışları göstermeye çalışıyorum ve doğru yollara işaret etmeye çalışıyorum. Ben bunun benim görevim olduğunu düşünüyorum. Ayrıca ben kendi öğrencime eleştirel düşünmelisin, yaratıcı olmalısın, inovatif olmalısın, problem çözmelisin diyorken bunu kendim uygulamazsam olmaz. Ya benim yaptığım aslında sadece eleştirel düşünme, problem çözme, inovasyon peşinde koşturma, iletişim işbirliği. Yani yirmi birinci yüzyıl yetkinlikleri diye öğrencilere kazandırmaya çalıştığımız şeyleri ben uygulamaya çalışıyorum.
Peki hocam, şimdi bir e, şey e, örnek olarak ben seni yakından tanıyorum da bilmeyenler için. Şimdi sen alanın olmadığı halde gidiyorsun veri topluyorsun. Türkiye'deki herhangi bir sorun üzerine, mesela sınavlar.
Çok detaylı veriler topluyorsun. O işten, oradan, buradan. Hakikaten Türkiye'de o işin uzmanı olan, olanların bile uğraşmadığı detaylarla ilgileniyorsun. Oturuyorsun, bana göre çok uzun blog yazıları yazıyorsun. Hatırlarsan hep uyarıyorum hocam şunu kısalt diye. Ondan sonra bunun pratikte, politikada uygulamalarının ne anlama geldiğini oturup Twitter'da ya da televizyonda katıldığın programlarda ifade ediyorsun. Ondan sonra da küfür ediyorlar sana örneğin. Ne hissediyorsun o zaman?
Ee, üzülüyorum tabii. Yani ben çok derisi kalın bir insan değilim. Çok açık eleştiriler beni üzüyor. Ama ben, ya bu birazcık mesleki deformasyon da olabilir Selçuk Hocam. Ben endüstri mühendisiyim biliyorsun. Endüstri mühendisliği de temel paradigması her şey daha iyi yapılabilir. Bir şeyi daha iyi yapmanın yolu mutlaka vardır. Dolayısıyla ben bütün dünyaya zaten bu gözlüklerle bakıyorum. Nasıl daha iyi yapabiliriz? Mesela şimdi sana garip gelecek. Bu sabah kalktığımda o çocukların okullara atanması problemini çözüyordum. Ya sandığım kadar büyük değil çünkü bu il bazında bir kere dekompoze ediyor ve hatta ilçe bazında dekompoze ediyor. Dolayısıyla bütün iki buçuk milyon öğrenciyi bir veri tabanına atman gerekmiyor. İlçe ilçe çözebilirsin bunu diye düşündüm. Sonra acaba dedim optimal çözümle uğraşmak yerine okullara en yakın öğrencileri atasak, yani sezgisel bir algoritmadan bahsediyorum. Ondan sonra baksak kapasiteler nerede patlıyor? O noktadan sonra swap yapmaya başlasak, okulla öğrencilerin yerlerini değiştirmeye başlasak. Yani kafamda böyle bir algoritma geliştirmeye başladım.
Model geliştiriyorsun.
Hocam bak ben bunu yapabilirim. Ben böyle bir algoritmayı bir günde geliştirebilirim. İki gün, bir günde de kodlayabilirim. Ve bunun sonucu olarak da iki buçuk milyon öğrenci daha az yolda zaman kaybederek sınava girebilir.
Hocam şimdi e, bu, bu video umuyorum ki uzunca bir süre de izlenecek. O yüzden bugünkü olaydan bağımsız olarak e, e, konuşursak, sen diyorsun ki ortada çok dramatik bir sorun var. Bu sorun milyonlarca çocuğu, genci ilgilendiriyor. Ve bunun basit bir çözümü var. Ve bu çözüm sende var. Niye? Senin uzmanlık alanına denk geliyor. Çünkü sen mesela, ben biliyorum Kanada'da itfaiyeler üzerine daha optimal nasıl gider, işte e, ambulanslar üzerine vesaire analizler yapmış, paylaşımlarda bulunmuş, danışmanlık yapmış birisin.
Ambulanslar, evet evet.
Şimdi bu sözünü ettiğin çözüm sende var. Ve sen bunu söylüyorsun, Twitter'da paylaşıyorsun. Diyorsun ki ben bunu yapmaya hazırım. Şimdi normalde Amerika'da olsaydı sen danışmanlıktan milyoner olurdun hocam. Ne güzel tatile falan giderdik seninle. Şimdi Türkiye'de sen bunu söyleyince bir yetkili aradı mı seni?
E, hocam aramadı tabii. E, yani İnanmıyor olabilirler.
Niye tabi? Oradaki tabiyi açıkla. Niye aramıyorlar?
Ee, hocam ben kaç iki bin beşte Türkiye'ye geldim. on beş yıldır Türkiye'deyim. Ee, beni yani müsteşar yardımcılığı seviyesinden falan arayanlar oldu. İşte bir toplantıya gel ya da böyle bir rapor yazıyoruz ne dersin falan gibi. Ama onun daha ötesinde kimse arayıp da ya böyle bir iş yapar mısın demedi. Ya güvenmiyorlar ya inanmıyorlar yapabileceğime ya da e, biz yaptık oldu diyorlar.
Peki hocam ne hissediyorsun? Yani şurada hani böyle house on fire effect diyoruz ya biz. Yani burada bir yangın var. Senin elinde de yangın söndürme aracı var. Ama sana diyorlar ki e, buraya gelemezsin. Bu, bu minvalde gelip yangını söndüremezsin.
Hocam tabii yani bunun frustration dediğimiz şey <laughs> Türkçesi e, düş kırıklığı, hayal kırıklığı ve e, kızgınlık demeyeyim, üz, üzüntü ve hayal kırıklığı.
Düş kırıklığı.
Ama e, söylediğimi bazılarının duyduğunu biliyorum, tamam mı? Benim derdim bir sonraki nesiller. Yani beni izleyenler zaten tahmin edebileceğin gibi Twitter takipçilerimin büyük çoğunluğu e, lise, üniversite öğrencisi ve genç girişimciler. Ya onlar bilsinler böyle bir şeyin mümkün olduğunu. Ya zaten benim jenerasyonum bu kadar yapabildi, tamam mı? Ben memnun değilim Türkiye'nin bulunduğu durumdan. Çok daha öteye gitmesi gerekiyordu Türkiye'nin, gidemedik. Biz bu kadar yapabildik. Yani nereye elini atsan sorunlu. Ama bizden sonra gelecek jenerasyonlar daha iyisini yapabilirler. Ya Erhan Hoca şöyle bir şeyler söylemişti diye akıllarında kalabilir. Ben benim işim bir sonraki jenerasyonla. Yani bugünkü yönetimi eleştirdin, eleştirmedin ne olacak ki? Yani biz nasıl bir değişim sağlayabiliriz ki orada?
Bir gün fırsatım olursa ilk yapacağım işi daha önce birkaç kere de söyledim. Diyeceğim ki Erhan Hoca gel. Açık çek. Sen yazacaksın hocam istediğin e, miktarı. Senin bağımsız bir şekilde elindeki fonlarla birlikte şu dünya e, hayal ettiğin eğitim üzerinde olsun, girişimcilik üniversite olsun, üzerinde olsun bunları gerçekleştir. Yani bana göre Türkiye için bir milli servetsin sen. E, her yerde söylediğim bir cümle bu. E, Twitter'da da yazdım. Çok da küfür ettiler yani. <laughs> Onu da söyleyeyim senin yüzünden.
Sana mı bana mı? <laughs>
Bana bana. E, ya ikimize de ya ikimize de. Ama e, böyle e, hakikaten e, diğer kamlık diye bir kavram var. Bence onun çok güzel bir örneğisin sen. Yani e, o e, pek çok e, etkinlikte birlikte bulunduk. Gelen gençlerin her biriyle ne kadar ilgilendiğini, onların işte yollarını, yordamlarını bulması için ne kadar geceni gündüzüne kattığını ben biliyorum. Gençler de biliyor. İnşallah bu videoyla biraz daha geniş bir kesim bunu duymuş olur. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben sana çok teşekkür ederim hocam. Ağzına sağlık. Yani sen e, bilmiyorum senin kadar güzel şeyler söyleyen benim hakkımda pek <laughs> kimse yok açıkçası.
Ee, senin bayağı gözüne girmeyi başarmışım nasıl yaptımsa.
Nasıl yaptığını biliyorsun. Kavga ede ede yaptık.
Ee, hocam yani sen ilk bana geldiğinde
Biz biz seninle ne kadar... Hocam herhalde en çok kavga ettiğim insanlardan biri sensin. <laughs>
<laughs> e, hocam e, ama biz seninle hiçbir zaman e, birbirimizi üzmek için tartışmadık. Hep daha daha iyi, daha doğruyu bulmak için tartıştık. E, bağırdık, çağırdık ama küfür etmedik. E, e, sonunda da bulduk yani daha daha iyi yolları. Yani senin bir şeyin vardı. Ben seninle bir şeyler yapacağım illa diyordun. Ben ona tam anlam verememiştim başlarda. Ee, sonra anladım. Yani sende de böyle ilginç bir e, yan var. Ee, sevdiğin insanlarla bir şey, iyi bir şey yaptığın zaman ondan daha büyük keyif alıyorsun ve daha büyük başarılara götürüyor o senin yaptığın işi. Ee, ve yaptık yani. İki defa e, false start aldık. <laughs> İki defa beceremedik bir şeyler yapmayı. Ondan sonra birkaç defa e, arka arkaya başarılı birlikte çalışmalarımız oldu.
Evet, çok güzel de projeler gerçekleşti.
Bundan sonra da olabilir. Yani kim bilir.
Daha dur, daha başlangıç hocam bu.
Daha başındayız hocam, yüzde yüz. Yani sen elli yaşındasın, ben altmış yaşındayım ama ben elli hissediyorum. <laughs> Daha otuz yılımız var.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Görüşürüz.